Herkese selam arkadaşlar. Bugün TradingView'un nasıl kullanıldığı hakkında bir bilgi videosu çekmek istedim. Daha sonra kanala gelecek videoların daha iyi anlaşılması için. Aslında bu TradingView'un kullanımı çok basit. Öncelikle bu ekranı hepinizin açtığını varsayıyorum. Şu anda TradingView'un masaüstü uygulamasına yaptığım için internet sitesindeki bu tam özellikli grafiğe girmeyi gösteremeyeceğim. Şu anda girdiğinizi varsayıyorum. Ekranımızda şu anda Coinbase borsasında Bitcoin USD grafiği var. Öncelikle bu sembol arama yerinde, yani BTC USD yazan kısma sembol arama yeri deniyor. Buraya siz istediğiniz hangi ürünün, hangi sembolün grafiğine bakmak istiyorsanız onu yazacaksınız. Mesela BIST'e bakmak istiyorsanız X100 ya da BIST yazsanız da zaten en üstte o çıkıyor. Ya da dolar TL'ye bakacaksınız, USD TR'ye yazıyorsunuz. Bitcoin'e bakacaksınız, Bitcoin USD yazıyorsunuz. Burası basit. Onun bir kısmı, onun bir sağ tarafında ise zaman aralıkları var. Buradaki 3 noktaya basarsanız hepsini görebilirsiniz. Biz videolarımızda genellikle demeyeyim, çoğu zaman, gerçi ikisi de aynı şeye denk geliyor. 1 saatlik, 4 saatlik, günlük ve haftalık grafiklere bakacağız. Çünkü diğer alt, nasıl diyeyim, daha alt süreli zaman aralıkları daha yanlış sonuçlar veriyor. Daha kesin olanlar 4 saatlik ve üstü, yani 4 saat, bir günlük, bir haftalık. 1 saatlik şu anda bizim minimum grafiklerimizi yapacağımız yer. Onun bir sağ kısmında ise mum özellikleri var. Mum grafikleri var. Yani siz buradan çubuk yaparsınız, grafiğiniz böyle gözükür. Biraz daha zoomlayayım. Mum grafiği yaparsınız. Bizim her zaman kullanacağımız olan. Ya da burada çizgiye alırsınız. İleride anlatacağımız RSI düzeltmelerini daha iyi görmek için veya kendiniz destek direnç çizgilerinde daha iyi sonuç almak için. Diğerleri çok önemli değil. Burada çizgi ve mum grafik kullanılıyor çoğunlukla. Onun yanındaki kıyasla şeyi, siz mesela buraya bir tane parite eklediniz diyelim. Dolar endeksine ekleyelim. Şu aşağıda çıkan mor turuncu şey seçtiğiniz sembol. Yani ben mesela dolar grafiğini seçtim. Dolar grafiği burada yükseliyor. Bitcoin'de hafif düşüş var. Bunları kıyaslamanız için ama kullanacağımız bir şey değil dediğim gibi.
Onun bir sağ kısmında ise FX olarak da yazar. Eğer sizin sağdaki listeniz büyükse onun üstünde yazılar değil küçük şeyler olacaktır böyle. Buradaki yazıları açmak için de izleme listenizi sağa doğru çekebilirsiniz. Göstergeler bizim en çok kullanacağımız alan olacak bu üst tarafta zamandan sonra. Bu göstergelerde biz indikatörlerimizi ekleyeceğiz buraya. Mesela hareketli ortalama ya da Ichimoku bulutu. Buradan hepsini arayabilirsiniz. Gömülülere bakarsanız hali hazırda TradingView içinde default olarak gelen şeyleri görürsünüz. Halka açık kitaplıkta da diğer geliştiricilerin yayınladığı özel indikatörleri görebilirsiniz. Onun sağındaki kısımda finansallar var. Bu finansallar daha çok temel analiz üstünde işte bilanço analizi veya şirketin gelir tablosu gibi şeyleri gösteriyor. Burayla işimiz olmayacak biz teknik analizden ilerlediğimiz için. Sonraki seçeneğimiz şablonlar. Şablonlarda da ekstra bir şey yok. Sadece mesela bende şu anda bu indikatörler açık diyelim. Ben bu indikatörleri kaydetmek istiyorum. Burada mesela üsttekine tıklarsam bu gördüğünüz indikatörler anında gelir. Ben mesela şu anda grafiği temizleyeyim tamamen, göstergeleri kaldır diyeyim. Şablonlarda üsttekine bastığımda otomatik hepsi yüklenecek. Onun yan kısmında alarmlar var. Biz bu alarmları buradan değil, alarm kuracağımız zaman mesela bir tane trend çizgisi çektik. Bu trend çizgisinin üstünde zaten alarm kurma işareti var. Buradan kuracağız. O yüzden bu kısım çok bizi ilgilendirmiyor. Yeniden oynatma kısmı da galiba pro üyeliklerde var sadece. Buna basınca mesela şuradaki mumu seçelim. Bundan sonrakileri göstermiyor. Biz burada ilerlemeye basınca otomatik mumları yüklüyor. Bunun da çok bir olayı yok. Sadece destek direnç videolarımızda görebilirsiniz. Mesela biz burada destek direnç çiziyoruz. Sonraki hareketleri de daha güzel gözükmesi için buradan devam ettirip canlı olarak izleyebiliyorsunuz. Ama onun dışında pek bir kullanım alanı yok. Sonra burada Pro üyeliklere özel ekranı bölme var. Ben şu an Pro üye olduğum için ekranı ikiye bölebiliyorum. Yani tek ekrana bakarak iki grafik görebiliyorum burada. Sol taraf Bitcoin grafiği, sağ taraf dolar endeksi grafiği. Şu anda bunlara girmeyelim, kafanız karışabilir. Onun yan kısmında sizin şablonlarınız, pardon şablonlarınız dedim. Grafik kaydettiğiniz yerler. Buraya bastığınızda kayıtlı oluyor. Buradaki 3 noktaya bastığınızda da grafik yerleşimlerinizi ayarlayabiliyorsunuz.
Diğer kısımlar buradaki grafik özellikleri. Eğer arka plan sizde büyük ihtimalle çizgili çizgilidir. Ben o hafif lacivertimsi arka planı sevmediğim için tamamen simsiyah yaptım. Arka planı simsiyah yapmak istiyorsanız da ayarları bunlar. Hepsini gradyanı seçip simsiyah yapıyorsunuz en sağdakileri. Dikey kılavuz çizgileri ve yatay kılavuz çizgilerini de simsiyah yaptığınızda arka plan full siyah oluyor. Ondan sonraki grafiği böyle tam ekranda görmeniz için. Ve bu fotoğraf özelliği, siz mesela bir yerde grafiğinizi paylaşmak istiyorsunuz. Burada size otomatik bu ekranın screenshot'ını alıyor, ekran görüntüsünü alıyor. Bunu paylaşabiliyorsunuz link üzerinden. Şimdi asıl bizim kullandığımız kısma gelelim. Sol tarafa. Sol tarafta en üstteki yer sizde artıdır. Bu mouse'unuzun, imlecinizin gözükme şekli. Yani şu anda artı olarak gözüküyor. Ben böyle mumlara baktığımda bu artı beni engellediği için bunu kullanmak yerine noktayı kullanıyorum. Daha kolay geliyor bana. Veya buradan ok işaretini de seçebilirsiniz normal mouse'la çizmek için, yani bir farkı yok. Hangi şekilde rahat ediyorsunuz. Bu silici de mesela siz ekrana bir şey yazdınız böyle. Bu siliciye basınca otomatik siliyor onu. Grafiği hızlı temizlemek için kullanılan bir araç. Sonra onun altında bizim trend çizgilerimiz var. Yani trend çizgisi, bilgi çizgisi. Buralarda diğerleri çok önemli değil. Bizim burada kullanacağımız olan trend çizgisi. Burada favorilere ekleyebiliyorsunuz yandaki yıldıza basıp. Yatay çizgi ve paralel kanalı kullanacağız biz çoğunlukla. Diğerlerinin pek bir olayı yok. Mesela ok işareti buradan trend çizgisi ama ok şeklinde çıkıyor. Bunlar çok önemli değil şu anlık. Onun bir altında ise bizim <clears throat> grafik araçlarımız var. Bunu tam nasıl adlandırırım onu bilmiyorum ama araç diyelim direkt. Mesela Fibonacci araçlarımız var burada. Ya da işte dirgenler var. Dirgenleri çok kullanmıyorum ben kendim için konuşmak gerekirse. Burada kullandığım şeyler Fib düzeltmesi, trend temelli Fib ve bazen Fib kanalını kullanıyorum. Fibonacci'leri de ilerleyen videolarda detaylı bir şekilde geçeceğim, anlatacağım. Onun bir altında ise fırça var. Bu fırçayı ekranda daha iyi belirtmek için kullanacağız. Ya da öne çıkanlar oluyor. İşte fosforlu kalemle üstünden geçiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Burada dikdörtgeni çok kullanacağız. Yatay destek bantları, destek direnç bantları çizerken. Onun haricinde buradan kullanacağımız üçgen aracı var. Buradaki üçgenleri çizmek için şu anda sallayayım mesela bir tane üçgen. Buradan böyle otomatik üçgeni çizebilirsiniz. <clears throat> Bu üçgenin dik kenarda bunun hedefi olur. Bu üçgene özel ayrı video gelecek. Benim en çok kullandığım formasyon.
Bunların hepsini detaylı anlatacağım, önemli olanları. Burada diğerleri çok önemli değil. Bu T yazan yer metin, işte fiyat belirtme veya metin yazma yerleri. Bunları hiç kullanmayacağız. Onun bir altında ise formasyon sekmemiz var. Bu formasyon sekmesinde en fazla kullanacağımız şeyler üçgen formasyonu, omuz baş omuz formasyonu ve çok ileride Elliott dalgaları için kullanacağız. Onun bir altında ise bizim pozisyon veya fiyat aralığı yerimiz var. Mesela alış pozisyonunda basıyorsunuz. Burada hedefinizi belirlediniz diyelim. 2'ye risk ödül oranı 2'ymiş. Yani yukarısı %14, aşağısı %7. Burada kendi pozisyonunuzu daha belirgin yapmak için mesela mum bunun içine girince sizin şu anki karınız burada yazıyor mesela. Buradan aldıysanız 2100 kar etmişsiniz. Bunun ayarlarından düzeltebiliyorsunuz ama çok fazla gerek yok. Çünkü biz burada cetvelle aldığımız yerden zaten bakabiliyoruz. Onun haricinde buradan bakılacak çok bir şey yok. Siz cetvelle yapmak yerine buradan fiyat aralığını seçip kalıcı olarak da yüzdesini görebilirsiniz. Bunu bazen kullanacağız. İşte pozisyonun hedef fiyatını belirlerken her seferinde teker teker cetvelle görmeyelim diye. Şunları kapatayım ben bu arada. Sonra burada bizim emoji slotumuz var. Emoji sekmemiz var. Yani mesela burada megafon işaretimiz var veya roket işaretlerimiz var. Belki thumbnail'lerde görmüşsünüzdür. Sonra cetvel var. Cetvel seçtiğiniz fiyattan işte yukarı çektiğinizde ne kadar arttığını, yüzde kaç arttığını ve kaç çubuk olduğunu. Mesela 4 saatlikte bakıyorum. Buradan baktım. 98 çubuk varmış bu aralıkta. Bunlar üçgenlerde işimize yarayacak. Üçgenin boyunu hesaplamada. Onu şimdilik geçiyorum. Ön bir bilgi olsun diye. Bu büyüteçte ise siz bir alan seçiyorsunuz. Burayı zoomluyor. Bununla çok işimiz yok. Zaten biz mouse'un tekerlek tuşuyla bunu hallediyoruz. <clears throat> Bir altındaki kısım mıknatıs. Siz eğer burada zayıf mıknatısı seçerseniz mesela mouse'um şu an yukarıda. Eğer buraya yaklaştırırsam o zaman burayı seçiyor. Yani mesela trend çizgisi seçelim. Şu anda buradan çekebiliyorum. Ama ben bunu yaklaştırırsam o zaman buraya yapışıyor. Ben bunu kullanmıyorum. Bunu kullanmak yerine güçlü mıknatısı kullanıyorum. Direkt siz mesela en altı bile tutsanız bu şeye, muma yapışır. Milimetrik olarak bakmak istiyorsanız destek dirençlerinize bunu kullanıyorsunuz. Ben her zaman bununla çiziyorum kendi grafiklerimi. Ve aynı şekilde cetvelle tutarsanız mumun en altından en üstüne kadar görebiliyorsunuz.
Bu mıknatısımızın altında ise kilitli kalem işareti var. Yani ben trend çizgisini seçtim. Bu kalemi seçtim. Bunu seçtiğimde diğer ekranda şu gezmek için hani crosshair gibi şey çıkıyordu ya. Burada artı falan çıkıyordu. Buna geçmiyor. Trend çizgisinde kalmaya devam ediyor. Böyle sınırsız çizebiliyorsunuz. Eğer arka arkaya çizeceksiniz, bozulmasını istemiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Sonra buradaki kilit işaretine basarsanız ekranınızdaki hiçbir şey değişemez. Yani mesela ben burada değiştiriyorum böyle. Bu kilite bastığımda bunların hiçbirini oynatamıyorum gördüğünüz gibi. Bununla da pek işimiz yok. Sonra burada göz işaretimiz var. Burada indikatörleri veya tasarımları gizliyor ya da ikisini de gizliyor. Mesela burada böyle bir grafiğim var. Ben hareketli ortalamaya bakmak istiyorum diyelim örnek olarak. Benim grafiğim bunu görmemi engelliyor. Buradan basıyorum. Çizdiğim şeyler kalkıyor. Bunun yanındaki 3 büyüktür işaretine basarsanız göstergeleri gizleyebilirsiniz. Ya da tüm grafiği tamamen gizleyebilirsiniz. Alttaki çöp kutusu da sizin grafiği tamamen silmenize yarıyor. Şimdi son olarak sağ taraftaki kısma geldik. Burada sizin izleme listeniz var. En üstte, sağ en üstte. Bu izleme listesi önemli. Benim mesela izleme listemde şu anda bu coinler var. Ben bunları takip ediyorum. Burada ekstra yeni liste oluştur diyerek izleme listenizi kişiselleştirebilirsiniz. Onun altında kurduğunuz alarmlar var. Buradan görebiliyorsunuz benim kurduğum alarmları. Sonra haber başlıkları sekmemiz var. Burası önceden şu alt kısımdan çıkıyordu. Sizde bu arada böyledir. Ben burayı kullanmadığım için alta indiriyorum. Burada da kendi osilatörlerde falan al-sat sinyallerini gösteriyor ama orası bana çok sağlıklı gelmediği için kapatıyorum direkt. Önceden haberleri direkt alt sekmede gösteriyordu burada fiyatın altında. Şimdi orayı değiştirmişler, sağ tarafa koymuşlar. Buradan Türkçe haberleri, eğer Türkçe kullanıyorsanız TradingView'u görebiliyorsunuz. Onun altındaki kısım veri penceresi. Yani siz mesela benim indikatörlerimin nerelerden geçtiğini sağdaki kısımdan daha detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Burasıyla çok ilgilenmeyeceğiz. Sadece haberlere bazen bakacağız ve her zaman izleme listesi açık olacak burada. Onun haricinde bu etkin hisseler kısmı şu an BIST için gösteriyor. BIST'teki en fazla yükselen hisseler veya hacmi en fazla olan hisseleri gösteriyor burada. İşte kendinize bunu kripto olarak da ayarlayabilirsiniz. Avlamak için mesela burada hisse senedi takipçisi var.
Bunun sağ kısımdaki hali gibi düşünebilirsiniz. Bu fikirlerde siz TradingView'da paylaşım yapabiliyorsunuz. Bu paylaşımları yaparsanız buradan görebiliyorsunuz. Burada chat odaları var. Ben bu chat odalarınıza girmenizi asla tavsiye etmem. Çünkü çok fazla yanıltıcı bilgi var işlerinde. Yani tamamen sizi manipüle ederler veya bildiğinizi unuttururlar, öyle diyeyim. Sonra onun altında canlı yayınlar var ama bunlarla da çok ilgilenmiyoruz dediğim gibi. Burada paper trading var. Şuradaki emir paneli kısmı. Bu paper trading de sizin demo hesabı olarak TradingView'da otomatik al-sat yapmanızı sağlıyor. Burada çıkıyor emir listeniz. Veya aynen buradan fiyatı giriyorsunuz buraya, alım yapıyorsunuz. Burasıyla da çok ilgilenmeyeceğiz dediğim gibi. Şu anda sadece izleme listesi açık kalıyor. Sol altta da ekstra bir şey yok şu anda. Pine Editor var. Eğer siz indikatör yazıyorsanız bu Pine Editor'e yazıp grafiğe ekliyorsunuz. <clears throat> İndikatörler buradan yazılıyor. Ama siz büyük ihtimalle yeni başlamışsınızdır bu videoyu izlediğiniz için. O yüzden burayla işiniz yok. Burada hisse senedi takipçisi veya kripto takipçisi, forex takipçisi var. Buradaki filtreleri belirlediğinizde size hisseleri gösteriyor. Burayı biraz daha büyütürsem eğer. Mesela değişime bakalım. Bugün en fazla yükselenler işte MMC Sanayi, Taç TR falanmış. Bunları görebiliyorsunuz burada. Detaylı filtreleri de var buradan. Bayağı ayarlarını yapıp sürekli coin kovalayanlar veya hisse kovalayan tanıdıklarım var. Ama ben çok ilgilenmiyorum burasıyla. Ben kendi araştırmamı kendim yapıyorum buradan bakmak yerine. TradingView'un kullanımı en kolay şekilde anlatmaya çalıştım size sadece temel bilgileri. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Açıklamalarda Discord linkim ve diğer borsaların linkleri var. Discord'umuza katılabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa oradan bana yazabilirsiniz. Onun haricinde yine eğer başka bir sorunuz olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda gelmeye devam edecek. Hoşça kalın.